Kanalıma yeniden hoş geldin. Bu videoda favori kırmızı ojelerimi yılbaşına tercih edebileceğiniz ve e, yapımı çok basit olan iki farklı nail art paylaşacağım sizinle. İlk önce kırmızı ojelerimi dizerek başlıyorum. Kullanacağımız tüm ojeler bunlar. İlk ojem Flormar'ın Full Color serisinden sıfır sekiz numara. Bunun için e, tam böyle canlı bir kırmızı diyebilirim. Ne turuncu alt tonlu ne pembe ne de e, vişneye kaçan bir renk. O yüzden e, gerçekten güzel olan, belki çok koyu tenliyseniz e, duruşunu sevmeyeceğiniz ama gerçekten benim herkese yakıştırdığım bir renk. İkinci olarak da Rival de Loop markasının Ultra Gel serisinden on bir numarayla devam ediyorum. Bu çok daha turuncu alt tonlu olan tam bir yaz kırmızısı aslında ama e, bu kırmızı da biliyorsunuz ki artık son zamanlarda çok fazla tercih edildiği için videoya eklemek istedim. Diğer kırmızılara göre daha turuncu kalıyor ama yine de severek kullandım ve yapısı çok güzel olan bir oje. Üçüncü olarak da The Pink Alice'in on numaralı ojesiyle devam ediyorum. Bunu eyeliner videomda elimde bu vardı ve aşırı sormuştunuz. O yüzden eklemek istedim. Sadece bu biraz daha vişne alt tonlu bir renk ve benim e, ten rengimde e, biraz çabuk da kızardığı için ellerim sıcak ve soğukta bu alt tonluların elimi bir tık daha kirli gösterme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum ama e, gördüğünüz gibi çok da güzel duran koyu kırmızı kategorisine giren bir renk. Dördüncü ojem de Rimmel London'ın Super Shine serisinden üç yüz yirmi numara. Kırmızı ojede kaliteli diye bir kavram <laughs> vardı bir ara, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu e, tam olarak o bence, çünkü tam bir kan kırmızısı diyebilirim. Uymayacağı ten olduğunu düşünmüyorum. O yüzden denk geldiğinizde kırmızı oje seviyorsanız da sevmiyorsanız da şans vermek için mutlaka bunu deneyin. Son olarak da Note'un otuz dört numaralı ojesiyle devam ediyorum. E, ojenin ismi Red Wine. Gerçekten de o şarap kırmızılığını, o bordoya kaçıklığı size veren bir renk aslında. Burada e, çok fazla belli olmamış ama elinize aldığınızda da anlayabilirsiniz. E, yine zevkinize göre tercih edilebilecek bir renk. Tek katta pigment vermiyor ama yapı olarak da başarılı. Note'un ojelerini seviyorum. Sadece çabuk bozuluyorlar. Bunu da aklınızda bulundurun mutlaka.
Favori kırmızı ojelerim bu şekildeydi. Umarım yılbaşı gecesi kırmızı tercih edeceklere yardımcı olabilmişimdir. Siz de favorinizi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz diyorum ve nail artlara geçiyorum. Nail art'a başlamadan önce de kırmızı ojeyi nasıl çıkardığımı göstereceğim size. Pompalı bir aseton şişeniz olmanız gerekiyor. Çok minik bir pamuk alıyorum ve tek pompa gelecek şekilde, asla fazla aseton değil. E, sıkıyorum. Daha sonra bunu gelip tırnağımın üstüne koyuyorum ve bastırıyorum. E, burada dikkat etmeniz gereken en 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 önemli şey asetonu çok almamanız. Çünkü fazla ıslaklık ojeyi de dağıtıyor. Daha sonra böyle hafif bastırarak öne doğru çekiyorum ve herhangi bir iz olmadan gördüğünüz gibi tertemiz tırnaklar. İlk deseninde taban oje olarak pastelin bu seksen sekiz numaralı ojesini kullanıyorum. Gerçekten hayatımda kullandığım en iyi oje renklerinden biri. Tertemiz gösteriyor, asla alttaki o rengi belli etmiyor ve gerçekten yapı olarak da çok çok başarılı. Bu üçüncü şişem. Desen içinde Flormar'ın bu dört yüz elli beş numaralı, e, ojesini kullanacağım. Tam bir çam ağacı rengi gerçekten. Sadece bunu da tercih edebilirsiniz. Son zamanlarda, e, çok hoşuma giden bir renk nedense. Bunu yine lens kabımın <laughs> üzerine koyuyorum. İnce bir fırça alıyorum ve birbirine paralel ama yamuk olan, e, asla bir şekli olmayan yatay çizgiler oluşturuyorum.
Taban kısmını bitirdikten sonra da bir kat daha geçiyorum renklerin üzerinden. Bana kalırsa böyle de bırakabilirsiniz. Tırnaklarınızı zaten Kendall Jenner'ın son yılbaşı tırnaklarından ilham alarak yapmıştım. Ama biraz daha yılbaşı ruhunu yansıtması için birkaç şey daha ekleyeceğim. Elimde böyle gold ve gümüş olan Gabrini'nin iki ojesi var. Bunları yine e, bir yere alıyorum. Daha sonra e, nail art fırçamı alıp top uçlu minik minik dokunduruyorum yeşillerin etrafına. Sanki bir çam ağacıymış ve onu <laughs> süslüyormuşum gibi. Son olarak da H and M'in böyle e, parçacıklı kırmızı bir ojesi var elimde. Onunla da çok azıcık e, konduruyorum, hiç süsler yetmeyecekmiş gibi ve nail art'ı bitiriyorum.
Son olarak da daha sade bir nail art yapacağız. Bunun için de tabanın biraz daha kalıcı oje kalınlığında durmasını istiyorum. O yüzden bu iki rengi kullanacağım. Önce pasteli geçiyorum tek kat üzerinden, daha sonra da Rimmel London'ı geçeceğiz. O temiz ve kalıcı oje görünümü için de bu ikiliyi tercih edebilirsiniz bu arada mutlaka. Sürdükten sonra da Mara Queen serisinden bu Matilda rengini alıyorum. Gerçekten glitter ojeler arasında e, çok başarılı bulduğum ve tek sürümde de e, gayet beğendiğim bir oje. Bunun iki ucunda sıyırdıktan sonra fırçasıyla hafifçe uçlardan içe doğru dokundurmaya başlıyorum. Uç kısımlara bir ışıltı veriyorum. Burada dediğim gibi kolay sürüm için dikkat etmeniz gereken tek şey fırçayı ojeden çıkardıktan sonra iki tarafını da sıyırarak uygulamanız. Bu kısmı bitirdikten sonra bu şekilde de bırakabilirsiniz ama yine yetmiyor bana. Beyaz bir oje alıyorum. Yine ince uçlu fırçamı alıyorum ve iki tırnağıma böyle minik bir kar tanesi çiziyorum.
Kar tanelerimi de oluşturduktan sonra üzerlerinden top coat geçiyorum ve videoyu bitiriyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur ve e, umarım kullanacaksınızdır. Bunları izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, fikirlerinizi yorumlarda bana belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.